Şimdi yine değişik bir güzel bir soru. Arkadaşlar benzetmem lazım. Benzetebilmem için şurayı yani f tersi x eşittir u dönüşümü yapalım.
İki tane hocam yok. İki tane hocam İkinci Ben gelip giderken
Burada ne oldu? X eşittir fu oldu. X eşittir fu oldu. Dx eşittir f türev u du oldu.
Ha, iki kat
Şimdi şöyle geldik. Düzenleyelim şimdi.
Gerçi daha beyaz olması lazım.
Sınırlar 7. Yani x yerine 7 yazarsak 7'ye kim gidiyor? 7'ye kim gidiyor? Baktım 0 gidiyor. Sonra eksi 2. Eksi 2'ye kim gidiyor? 7 gidiyor. Dx dediğimiz şey f türev u du.
Aynen şunu O kerize dört kere yollayamıyorum.
X kare dediğimiz şey f kare u. X kare dediğimiz şey f kare u.
Şey başta izliyorum ben kendi başına diye.
Çarpı f türev u oldu. Şu hale geldi. Zaten şununla şu öldü. Bunun cevabı a'ymış bu arada. O zaman 0, 7'den 0'a du bölü f kare u eşittir a'ymış.
O dursun da yarın bir gün bir daha geliriz. Oynarız. Gideceğim annem geliyor.
Bize ne diyor soruyor? 0'dan 7'ye dx bölü f kare x'i soruyor. Yani buralara x dersek, bunlara x dersek cevabımız arkadaşlar eksi a bulunur.
Hayır.